Raft Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir base mi yapalım? Şimdi ev için arkadaşlar kapı lazım. Kapı için odun lazım. Ama cam için de taş lazım. Şurayı şu şekilde büyüttüm. Şurası bizim base'imiz olacak. Şöyle kapısı buradan olacak şekilde şöyle uzakta olsun biraz. Güzel oldu bence. Şöyle merdivenin üstüne şu şekilde koyup o şekilde yapacağız arkadaşlar. Camlarımız pişti, çatı bitti. Evimiz de bu şekilde. Selam millet, ben Muhammed kanalı ve Minecraft Raft Survival serisinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son arkadaşlar ikinci bölümde kalmıştık ve ikinci bölümden çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yepyeni bir sezon, yepyeni sezon diyorum. Yepyeni bir bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle konuşma yaparken bu tahtaları bir toplayayım, odunları pardon. Şimdi bu bölüm ne yapalım? Bu bölüm güzel bir base mi yapalım? Ya da bu bölüm artık şu gelişimi yapalım mı artık, ne yapalım? Bir şu ağaçları bir tekrardan dikelim. Dakikasında 4 tane şey çıktı bile. Şimdi öncelikle şuradan bir hesaplama yaparsak, şuraya bir gidelim öncelikle. Hop, düştük. Şuradan bir öncelikle bir gidelim, umarım kasmıyordur. Arkadaşlar bu bölüm alışveriş öncelikli ve bir baraka base gibi bir şey yaparız. Hardcore'daki gibi arkadaşlar. Şimdi bize bir playstone, yani gidip ağ taşlar biz pişirmiştik geçen bölümde mi? Ah, çok kötü düştük. Bir dakika, ne var burada? 32 tane taş, çok iyi la, çok iyi. Şu pişiyor mu peki? Aa, pişiyormuş. Ama pişirmez, hemen çabuk at. Heh. Bu arada yakıt ihtiyacı olarak karşılayabiliyoruz şeyleri. Tamam, sen de gel. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi taşları bir al öncelikle eline. Gemi yine acıkıyoruz. Bu arada bir balık tutma şeyi de yapmamız lazım. Challenge. Hemen şuraya koyalım bakalım. Evet, kum oldu. Kum için de hemen böyle bir elimize, sol elimize taş koyup sağ elimize kum alıp hızlı bir şekilde kazalım şöyle. Evet. Çok iyi. Sağa sola yayılıyor ama. Evet, bir ağacımız yükseldi gördüğünüz gibi solda arkadaşlar. 32 tane. Neden okunuyor? 32 tane, 33 tane hatta. Kaç tane geldi elimize? 33, tamam. 33 tane. Şimdi bunları cama çevireceğiz galiba. Burası cam istiyordu. Camdan da nedir tuğlası? Hızlı bir şekilde arkadaşlar buluyoruz. Şimdi 30. Hiç karşılıklı yapmayalım arkadaşlar. 4'ün katları olarak 32. Şuraya bir şey bırakalım. 32'de bakalım kaç tane şey verecek bize.
Toprak verecek. Şimdi ne yapıyoruz? Odun bize şey lazım. 32'de kaç tane? 8, 16, 24, 32, 4 tane kömür yeterli olacaktır. 2 tane şuraya şöyle. Şunun yarısı da şuraya 16 tane. Atamadım. Şöyle yarısı buraya. Şu 2 tane şunu al bir. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Tamam. Şimdi kömür bloğu olmuyor bundan. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada bir tane daha ağaç yükseldi. Hemen onu da kıralım arkadaşlar. Daha sonra tarım işlerine de gireceğiz arkadaşlar. Güzel bir bahçe yaparız arkadaşlar kendimize. Öncelikle tabii ki de bir kalma yeri, şöyle barınak gibi böyle sıcak bir ortam yapalım arkadaşlar. Şu neyin yanına yapalım? Şurayı kıralım mı acaba ya? Yok, burayı kırmayalım da. Şurada aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Şu köşeyi yapabiliriz. Şurası bizim taş jeneratörümüz ya arkadaşlar, taş sistemimiz. Şuradan şöyle kırıp gelip buradan toplayıp buradan bizim ev yapabiliriz. Hemen bakalım kaç tane, 26 tane, çok iyi. Hemen şöyle zeminini oluşturalım. Nerede bizim crafting table'ımız derken şunları bir toplayalım. Tamam. 8, 7 tane daha şeyimiz oldu. Burada bunun üstünde bir tane fidan var. Onları düşürelim. Oha. Tamam, bunu da aldık. Neyse şimdi öncelikle bir var mı burada? Burada da 14 tane var. Bayağı çok iyi la. Sandıkta yapalım arkadaşlar. Bir sandık düzeninde yapalım bu bölüm arkadaşlar. Bir base yapalım bu bölüm. Birkaç alışveriş yapalım. İkinci bölüm bomba gibi geliyor arkadaşlar. Bayağı eğlenceli, sarıyor oyun arkadaşlar. Ben onun için çekmeyi hep öncelik buna veriyorum arkadaşlar. Hardcore'da gelecek ama yani şey yapmayın. Şimdi crafting table'ımız gelsene bir sen buraya. Crafting table'dan bir yarım blok yapalım. Zemin oluşturalım oraya doğru. 18 tane. Yetmez tabii ki de. Şöyle bir, ay yanlışlıkla yaptım. Ah, neyse bir şey olmaz. Toplar şimdi sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Kaç stack oldu? Bayağı bir oldu. Tam sıkıntı yok. 2,5, 2 çeyrek stack oldu. Şimdi şunları bir at öncelikle. Şunu bir at. Yemeğimiz var. Sen gel buraya. Şimdi şöyle bir şurayı tamamlayalım. Tamam, şunu bir kır. Akşam mı oluyor yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, akşam oluyor. Yatağımızı da koyacak bir yerimiz olacak. Şimdi ne yapalım? Şurayı aslında böyle çapraz şekilde mi yapsak ya? Aynen, çapraz şekilde daha güzel, mantıklı olur. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın şimdi şurayı ben büyüteceğim arkadaşlar. Nasıl büyüteceğim? Şöyle üçlü bir yol yapacağım. Onun için şöyle bir öncelikle kısa mesafeden üçlü bir yol yapalım şöyle. Tamam, devamını daha sonra getiririz. Üçlü bir şekilde bu şekilde. Şimdi yarım bloklarla şöyle şuraya arkadaşlar. Nereden yapsak? Şöyle.
Hatta şurayı şuradan ya. Şöyle etrafını bu şekilde bir 5 kaç blok yükseltelim şöyle arkadaşlar. Şu taş jeneratörün etrafından şöyle bir 5 blok şuradan. Şöyle 5 blok. Şuradan bir blok gelsek şuradan bir 5, 6, 7, 8 blok falan. Bir hızlı bir şekilde yapayım arkadaşlar. Siz de izleyin. Görün bakalım nasıl bir alan yapacağız evimiz için arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır. Şurayı şu şekilde büyüttüm. Şurası bizim base'imiz olacak. Sanki biraz arkaya doğru çok yaptık. Neyse sıkıntı yok. Her türlü bize alan lazım olacak. Salonumuzu bayağı büyüttük arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu camlarımızı bir alalım arkadaşlar. Bakalım ne oldu camlara. 32 tane değil mi? 32 taneden bakalım kaç tane nether tuğlası çıkacak hızlı bir şekilde. Gidelim bakalım bir. Kaç tane? 30 tane. Niye 30 tane? 31 oldu, tamam. Bunun yüzünden bir tanesi şey oldu. Hatta gidip onu hemen pişirip getirelim mi ya? Tamam şimdi şuraya bir 16 tane koy. Bu da ısınsın pişsin. Bu arada ne yapalım? Bu yine mi akşam oluyor? Oğlum ne kadar hızlı akşam oluyor. Şunu değil de şuna bir kıralım ya. Daha ne yapacağız? Daha Nether'a falan gideceğiz arkadaşlar. Oyunu bitirmeye çalışacağız. God mode yapacağız arkadaşlar. Şu şey bayağı bir işimiz var yani. Hiç şey yapmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları hallettik. Uyuyalım bir yere. Şunu şu şurada kalsa kaldırmasak hiç daha iyi olur. Ağaçlar, fidanlar dökülürken biz uyuyoruz. Uyanana kadar artık onlar hepsi dökülür. Düşünün o hızla arkadaşlar dökülüyor. Diye sesler gelirken biz topluyoruz. 11 tane. Şimdi nedir tuğlası? Şunları 4 tanesinden nedir tuğlası çıkıyor değil mi? Oha. 32 tane taştan 32 tane cam çıktı. 32 camdan 32 tane nether taşı. Nether taşında da nether rock diyor geçiyor meşe kütüğü. Nether tuğlası. Neden bu nether rock diye geçiyor? Neyse. Şimdi yemeğimiz kalmış mıydı? 2 tane pişmiş somonumuz var. Şunu bir gömelim. 2 tane. Burada 5 tane var daha. Şu fidanları toplayak da fidan dikek şuraya. Unuttum lan. Şimdi şunları bir dik. Tamam. Toprağımız olacak şimdi arkadaşlar. Daha çok fidan dikeceğiz. Şimdi 12 tane oldu değil mi? 12 tane şurada bir birleştir şöyle. Hatta oraya da gerek yok da. Şöyle evet nether tuğlası oldu. Tamam. Şu nether tuğlalarını aldık mı? Aldık. Şunu da bir al. Burada var mı daha? 2 tane kalmış. Yanlış yerden almışız bu arada. Şöyle. Tamam. Hadi sen de piş de gidelim. 32 taneden kaç tane olacak? 8 tane toprak mı gelecek şimdi bize?
Tamam, 8 tane aynen. 8 toprak gelse çok iyi. 8 toprak demek 8 ağaç daha demek demek. Ve bir sürü odun demek. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada, şurada mıydı? Şurada mıydı? Nerede? Burada. Ha. Tamam, toprak geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şunu bir elimize alalım. Yanlış yaptık. Şöyle olacaktı. Tamam. Kaç tane? 8 tane toprağımız var. Yani şimdi biz 4 tane şuraya 8 tane şey alsak, taş alsak 8 taneyi 8 tane kum olarak alıyoruz. Kumları pişirip cam yapıyoruz. Camları da nether tuğlası olarak alıyoruz. 8 tane geliyor nether tuğlası. Aynen, nether tuğlası 8 tane gelip pişiriyoruz. 4 2'ye böl. Yani her 4 tanesinden bir tane toprak geliyor. 4 taştan bir toprak geliyor. Kötü düştük yine. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Nerede bizim taş şeylerimiz? Şey mi yapsak acaba? Tarla mı yapsak? Yoksa şey mi yapsak? Nasıl bir şey yapsak? Ağaç mı yapsak? Ağaç bence idare eder mi ya? Bilmiyorum ki. Neyse şöyle bir devamını hatta şunları bir kır. Şöyle bir şey. Sol tarafa ağaç falan yapalım. Sağ tarafa orman tarla bölümü yapalım. Burada ne var? Yok, bir şey yok. Tarla bölümü yapalım. Şunları bir kıralım öncelikle. Şöyle küreğimiz nerede lan? İki tane daha kırdık mı kaç tane olur? 12 tane olur. Şimdi 7 blok yukarı çıkıp bir tık yukarıdan şey yapacağız arkadaşlar. Yarım blok koyalım ki kötü çıkmasın ağaçlarımız. Şöyle 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bir tık yukarıdan şöyle karşıya doğru düşmeyelim. 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 blok olacak şekilde. Şöyle tamam, çok iyi. Şimdi şunları bir kır. Tamam, 12 taneyi şu şekilde diktik arkadaşlar. Şu şekilde aynen. Buradan da bir iki çok iyi, tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Şunu da kıralım ya. Şunu kırak ya, bu çok üstümüzü şey yapıyor. Sen bir kırıl şuradan.
Şu yünleri alalım. Biz daha ileride daha güzel bir bayrak yaparız arkadaşlar. Şimdi ev için arkadaşlar kapı lazım. Kapı için odun lazım. Odunumuz var. Bu arada o bak görüyorsunuz arkadaşlar nasıl çıkıyor. Odun var, tamam mı arkadaşlar? Odunumuz var. Ama cam içinde taş lazım. Taş içinde jeneratörün yanına gidip bir arkadaşlar bir yarım stek taş kazayım bir bakalım. Hatta bir stek kazalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz lazım olur. Onun için bayağı bir uzun kazacağız arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir stek artı bir sürü kendime kazma falan yaptım. Kazma, balta, kürek, kılıç yaptım. Bir de iki stek, iki tane de fazladan kaldı arkadaşlar taşımız. Şimdi şunları bir hızlı bir şekilde şöyle kum için arkadaşlar şey yapayım. Biriktireyim, bayağı bir şey kazayım. Kazayım diyorum. Kaç tane lazım bize? 8, 16, 28 tane lazım. 8 kere 8 64 yaptığı için. Tamam. Şöyle şuna yarısını. Şuna da yarısını. Bir stek neyimiz olacak arkadaşlar? Kumumuz olacak. Öncelikle şunu biraz, şunu at. Hepsini at. Şunu şuraya koyalım. Şuraya ortada kalsın. Öncelikle nasıl bir ev yapalım arkadaşlar? Küçük minik bir ev yapalım. Fazla o kadar abartmaya gerek yok. Sonuçta Raft Survival arkadaşlar. Salon üstünde ev yapacağız. Bayağı bir toprak elde edeceğiz bu bölüm arkadaşlar. Toprakla tarla bölüm, küçük bir tarla da olsa yapmaya çalışacağız. Yeşil çimen alabilirsek koyun üretebiliriz. Koyun spawn edebiliriz. O şekilde mükemmel bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradan bakalım kaç stack bize odun gelecek arkadaşlar. Ya sen bir geç, sen de bir geç. 9 tane oldu. Çubuğumuz da var. Oo. 1,5 stack şeyimiz oldu. 2 stack hatta neredeyse. Şimdi alalım şöyle bir odun. Şöyle meşe alalım. Şundan yarısını alalım. Şöyle gel. Şimdi ne yapacağız? Şöyle kapısı buradan olacak şekilde şöyle uzakta olsun biraz. Şöyle kapısı burada olacak şekilde şöyle bir Nasıl olsun? Biraz daha geride olsun. Şurada bir cam yapacağım. Bu da şöyle olsun. Tamam. Şöyle. Kapı iki kişilik kapı olacak. Şöyle 1, 2, 3. 3 bloklu. 1, 2, 3. Tamam. Şöyle daha sonra şöyle 1, 2, 3. Tamam. Base yapmamız tamamdır. Başladı. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle mi yapsak acaba? Şöyle yaparsak altına bir odun atarsak şöyle. Şöyle üstte bir odun. 4 katlı mı yapsak lan? Aynen 4 katlı yapmamız lazım. Yoksa dar olur ev. Onun için şöyle bir tekrardan şuradan şöyle zıplayabilir miyiz şuranın üstüne? Heh, tamam zıpladık, çok iyi. Şimdi şuraları şöyle, neyse orayı sonra yaparız. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya yaptık değil mi? Oğlum çok küçük olacak lan böyle de. Biraz daha mı büyütsek acaba? Şurası iyi olur da şöyle şuraya kadar gelsek. Kaç blok olsun? 1, 2, 3. Tamam, şu şekilde kalsın bence. Biraz değişik bir şey olsun. Arkası full cam olsun. Şimdi bize kaç tane cam lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane cam. 18, 9, bir dakika 9. 10, 11, 12, 13, 14. 14 cam. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27 diyelim. Şimdi bunu sayma 26'ya düştü. Bunu da sayma 25'e düştü. 24'e düştü. 23'e düştü. Tamam, burası böyle kalsın. 23, 23, 46 tane. Tamam, yetiyor bir tek. Yetiyor resmen. Çok iyi bir şekilde. Tamam, bu şekilde. Oh be. Güzel oldu bence. Sanki bir dakika ya. Bir tık sola mı alsaydık? Yok yok, iyi. Benim amacım şu şekilde olması zaten. Tamam. Şimdi şunları bir al. Şunu da bir 64 tane değil mi? Hızlı bir şekilde evimizi yapalım. Daha sonra güzel bir balık tutma challenge yapalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şu taşlardan kum yapacağız. Tamamdır. Kaç tane? Tamam, 64 tane. Yavaşça inelim şuradan. Yavaşça dedik.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Elmamız var aslında, biraz elma yiyebiliriz. Şuradan 8 tane daha alırsak. Şuraya yarısını bırak. Şöyle. Şuraya yarısını bırak. Aynen, tamam. 32 tane buraya. 32 tane buraya. Tamam, pişsin onlar şimdilik. Guardian sesleri geliyor. Tamam, 19 tane. 19 olana kadar şu tavanı neyle yapsak? Tavanı da mecburen şunlardan yapacağız. Şu aynen. Hızlı bir şekilde şunları dolduralım diyeceğim de. Bir tık yukarıdan doldurmamız lazım. Onun için ağaçlar tekrardan büyüdü lan. Çok çabuk ya. Tamam. Şimdi ne yapalım? Öncelikle bir şey yapalım. Ne diyorlar ona? Bayağı bir şunların hepsini bir yine de çevir. Şöyle aynen. Bunlardan bir merdiven, hepsini merdiven yap. Şunlardan da bir merdiven yap. Yeterli olur büyük ihtimal. 2,5 stack. Şuradan tamam. Şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar bak. Şunu şuraya koysak. Merdiven de al biraz. Şöyle merdiveni üstüne şu şekilde koyup o şekilde yapacağız arkadaşlar. O şekilde üçgen şekilde gidecek artık. Hatta baca bile yaparız yani, sıkıntı yok. Güzel bir şey olmasını istiyorum. Tamam, şimdi onu çık şuraya. Hadi. Tamam. Çıktık. Hızlı bir şekilde arkadaşlar burayı da bir etrafını bir çevireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Camlarımız pişti. Çatı bitti. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde hatta buradan bir iki tane, hatta şunun hepsini bir kırarsak. Şimdi değil bir şey yapalım. Neydi ismi? İki tane daha odun alalım. Hatta iki tane şey alalım ya. Şöyle iki tane merdiven alalım. Merdiveni şuraya şöyle. Şöyle daha iyi oldu aynen. Şimdi meşale yapacağız. Şöyle al şunu. Şöyle şuraya koy. Bir 25 tane. 35 olsun. Tamam oldu, sıkıntı yok. Şimdi camlarımızı aldık. Şimdi bu şekilde şöyle etrafını full cam şey yapıyoruz. İki tane de şuraya yanlış görmeyecek şekilde yapalım. Çünkü fazla camımız yok. Tamamdır, camlara tamam. Şimdi arkadaşlar birkaç tane meşale koymamız lazım şuralara. Şu kapının girişine bir sağına, bir soluna, bir şuraya, Başka nereye yapalım? Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Çok güzel. Şöyle şuraya bir tane ve şura, şura, şura ve şuraya. Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Baya güzel bir base oldu bence. Yani hiç yoktan iyidir yani Raft Survival için. Salonumuzun üstünde güzel bir küçük bir evimiz, etrafında böyle bir biraz genişletebiliriz daha sonra. Yemeğimizi yiyelim. Bakalım ne yapabiliriz başka. Şu eşyaların hepsini bir içeri almaya çalışalım. Kır şunu. Tamam, bunları alamıyoruz. Sıkıntı yok. Hemen gidip sandığımızı yerleştirip şunları da, şu şeyleri de içeri alalım. Alamıyoruz. Tamam. Sandık nerede? Sandığımız nerede? Sandığımız neredeyse sandığımız. <clears throat> Bir sandık odası da yapabiliriz. Sandıkları bence şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle sandık yerimiz. Tamam, sandığı şuraya bir böyle hepsini bir yerleştirelim arkadaşlar. Gereksiz malzemelerin hepsini atalım. Tamam. Şu kömürü de atalım. Sen de gel kömürcük. Tamam. Oğlum içeri içeri. Şuraya tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Ne oldu? Bunlar kaldı. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Ağaçlar da fullendi. Hemen şuraya şunu katak. Şunları katak. Yatağa gerek yok. Yatak yani. Yatağı şimdi şey yapacağız. Fırına da. Şimdi şöyle. Ne yapak fırınları? Fırınları da bence şunu buradan kaldırsak mı ya? Fırını yapak burası. Şu fırını şuraya yapak, şuralara. Şurası böyle fırın yeri olsun. Şuraya bir sandık daha koyarız. Yatağımızı da şöyle şuraya koyacak şekilde şöyle uyuruz. Başlangıç noktası, tamam. Şu başa bir şeyler koyar. Güzel bir şekilde yaparız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar evimiz de bu şekilde, ikinci bölümümüz bu şekilde geçti arkadaşlar. Güzel bir ev yaptık. Toprak falan kazandık arkadaşlar. Bu ağaç bölümünü biraz genişlettik. Bir dahaki bölüm artık tarla işine girişeceğiz arkadaşlar. Bir taş jeneratörünü bayağı bir kasmamız lazım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölüm gelecek arkadaşlar. Nasıl bir seri gelecek. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.